Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi karakoldaki bütün gizemleri çözüyoruz ve ücretsiz hediyeleri topluyoruz. Hadi hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, buradaki kızımız çok korkmuş. Neden? Çünkü kedisini kaybetmiş. Ne yapacağız? İlk önce buradaki fotoğrafları alacağız. Bu restorandaki kadın. Şimdi diğerini çıkaralım. Burada başka yok. Burada var mı? Burada da yok. Diğer dosyaları da alacağız ve bunları neden topladığımızı birazdan göstereceğim. Burada bir adet fotoğraf daha var. İşte bu kız. Kedileri, ay kedisi kaybolmuş olan kız. Onun da fotoğrafını koyalım. Şöyle üst tarafı açalım. Hadi bakalım. Burada bir adet fotoğraf daha var. Sokaktaki kadın. Sen bize lazımsın. Kim olduğunu unutmamamız lazım. Arkadaşlar bütün hediyeleri toplayacağız. Hazır mısınız? Hadi bakalım bunları da açalım. Aa, fotoğraflarımız bitti mi? Hayır, bitmedi. Burada bir burada bir adet fotoğrafımız var. Bu marketlerin önündeki çocuk. Kaykaylı çocuk. Ay, hep birlikte yaşayalım. Şimdi ilk önce nereye gidiyoruz arkadaşlar? Havaalanına gidiyoruz çünkü havaalanında ne var? Hemen şuradaki fotoğrafta göstereyim sizlere. Bakın burada gizemimiz. İşte kedi. Havaalanının orada bir kedimiz var. Kaybolmuş, onu bulup geri getirmeliyiz ki bize güzel hediyesini versin. İşte arkadaşlar kedimiz de buradaymış. Gel bakalım benim tatlı pisi pisim seni. Şu tatlı kızımıza verelim. Aferin, telefonum burada kaldı ama olsun. Şimdi karakola geri dönelim. Bu arada arkadaşlar şuradaki dolapta bir levhamız vardı. Bunu da alıyoruz çünkü hediyeleri buraya toplayacağız. Sonra da sürpriz hediyemizi alacağız. Gel bakalım. Pardon, kaybettiğiniz bu kedi miydi? Ben buradayım. İşte gönderdi bile arkadaşlar. Dürbünümüzü buraya yerleştiriyoruz. Şimdi sırada diğer hediyemiz var. Onu da toplayacağız. Çileğimize verelim bunu. Çilek sen bunu tut, bize lazımsın. Bu arada burada almamız gereken şu üstü grili cihazı da alalım. Nereye gidelim? Şu metro istasyonundaki kaykaylı çocuğun yanına gidelim. O neredeydi? Neredeydi? Burada galiba o sokak. Hadi bakalım. İşte geldik bile çok çabuk. Evet. Sen bize lazımsın. Burada ne yazıyor? iki, üç. Burada rakamlar var. Şimdi buradaki cihazdan gerekli rakamları bulacağız. yüz, yüz, beş yüz, yüz, elli, beş yüz, iki yüz elliyi bulduk. Şimdi merhaba tatlım. Bu galiba senin. Bize bir şey verecek misin? Evet işte arkadaşlar ikinci şeyimizi de aldık. Bu arada rakamları da tekrardan içerisine koyuyoruz. Nereye gidiyoruz? Sokağa gidiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Gizemleri tek tek çözüyoruz ve bütün hediyeleri, hediyeleri topluyoruz. Hadi bakalım. Sokağımızda bir kamyon gezip duruyor. Ne kamyonusun sen acaba? Devam edelim, devam edelim. Arkadaşlar burada müzik dinleyen birisi vardı. Nerede o? Az önce çıkmıştı. Neyse o gelene kadar diğer hediyemizi de alalım. Buradaki ağaç eve gidiyoruz. Ağaç evde ne vardı? Şöyle çekilin, çekilin, çekilin. Küçük dolabımızı açıyoruz. Hadi bakalım. Burada bir adet fotoğrafımız gizli. Çilekciğim bunu da tutabilir misin? Sana zahmet olmazsa. Hayır tutmuyor. Gel bakalım. X Young sen tut. Ve restorantımıza gidiyoruz arkadaşlar. Bu teyzenin fotoğrafını hatırladınız mı? Çilek, X Young ve görevlimiz. Şimdi burada Çilek'cim sen şurada kal. Burada teyzemizin bir adet fotoğrafı vardı. Nerede o fotoğraf? Seni aldık. İşte burada. Bakın arkadaşlar. Bu fotoğrafı da buradaki teyzemize veriyoruz. Ve sen bize ne veriyorsun? İşte yeni bir mühür daha verdi. Seni de taktık yerine, sadece bir tane kaldı. O da şu arkadaşlar, sokakta böyle müzik dinleyen kız. Ama onu sokakta bulamıyorum. Neredesin sen ya? Tekrar bir sokağa gidelim arkadaşlar. Şu rakamlar bize lazım olacak ama. Tekrardan bunları da koyalım. Fotoğraflara ihtiyacım kalmadı. Lütfen sokak artık hazır ol. Yoksa başka sokaklara mı gittin sen ya? Sen bu sokağın müzik dinleyenisin. Niloş'um burada müzik dinleyen birisi vardı, onu bulamıyorum.
Sessiz ol.
Burada müzik dinleyen biri vardı sokakta.
Anne ben masanın altından çıkacağım.
Tamam. Ah buldum. Buraya saklanmış.
Yap. Baştan yap.
Of be. İşte buldum arkadaşlar. Orada ağacın arkasına saklanmış. Sen niye saklanıyorsun? Ben seni arıyorum arıyorum yoksun. Çilekçim gel buraya. Sonunda tamamlayacağız. Evet şimdi sana ne vereceğiz? Müzik kutunu bırakırsan sana bu elli puanı veriyorum. Çok yüksek sesle müzik dinlediğin için sana ceza yazdım. <laughs> Ve Niloş'um da geldi. Buradaki son aparatı da koydum ve harika bir kıyafet verdi bize. Bu kıyafetleri de
Bak anne ne oldu?
Ne oldu anneciğim?
Bak çizildi.
Ay kıyamam.
Yırtıldı.
Sana giydirelim.
Bakın.
Arkadaşlar yeni bir memurumuz oldu.
Hadi ben boş vereyim be.
Ceketini de giydirelim ama şu çantayı çıkartalım bence.
Boy boy. Hey hey hey, kanala abone olun.
İşte arkadaşlar çok yakışmadı mı üniforması? Ben çok beğendim ve bütün sürpriz hediyeleri de toplamış olduk. Siz de benim yaptığım gibi yapıp bütün sürpriz hediyeleri alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şurada bizim almadığımız bir şey var. Arabasını ve bebek polis kıyafetini almamıştık. Onu da alalım. Ay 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 şu güzelliğe bak. Bizim polis bebeğimiz olmasın mı? Tabii ki olsun. Sen erkektin değil mi? Gel bakalım. Bu şapkanı tak. Oo, sen de tek dişli bir polis memuru musun ya? Küçücük bir tane dişim var. Ay dur. <laughs> Külotunu da giydirelim. Bu senin çorabın. Bu senin iç çamaşırın. Ay bu da senin ceketin. Bu da senin pantolonun. Bu da senin telsizin. Bu ayakkabının burada ne işi var onu anlamadım. Evet, suçluları yakalamaya gidiyorum. Hadi bakalım. Vın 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 git bakalım. Çok tatlısın. Telsizin de elinde. Harika oldum. Şimdi çözmemiz gereken başka gizem. Arkadaşlar buraya anahtar mı takmamız lazım? Durun. Diğer görevlerimiz de olması lazım. Onları da yapmamız lazım. Buraya gitmeyecektik. Sokağa gittik. Tamam, havaalanına gittik. Burada otobüs durağı var. O halde son olarak buradaki anahtarımızı alıyoruz ve nereye gidiyoruz? Çilekçim gel bakalım tatlım. Bu anahtarı sana veriyorum ve arabamıza gideceğiz. Buradaki otobüse gideceğiz. Hmm, otobüste ne gösteriyor? Hadi bakalım. Otobüste son bir hediyemiz var galiba. Gidip onu da alalım ve bütün hediyeleri almış olalım. Gel bakalım Çilekçim. Otobüsümüz geldi. Durun bakalım. Şöyle yapalım. Sakın beni almadan gitme. İçeriye girdik. Hayır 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 hayır. Çilekçim tutar mısın anahtarını? Arkadaşlar bu anahtarla burada bir şey yapıyor olmalıyız. Pasaportumuz var. Hayır. Hadi ama.
Arkadaşlar tekrar dışarıya çıkalım. Arabanın lastiğini mi tamir edeceğiz? Hadi tamir et. İzin veriyorum. Hadi son olarak bunu burada kullanacağız. Hadi. Arkadaşlar bu anahtarlı gizemi yapan var mı? Yapan varsa lütfen söylesin. Biz sürpriz hediyelerimizi topladık. Umarım yapmış olduğum bu videoyu sevmişsinizdir. Bu arada benim Esra Aydın kanalıma da geliyor musunuz? Orada en çok hangi videomu seviyorsunuz? Onu da aşağıya yorumlara yazın ya da Esra Aydın kanalıma yazın. Arkadaşlar hadi gelin, vloglar, challenge'lar, yarışmalar sizi bekliyor ve kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.